Merhaba arkadaşlar, bugün Aydın Didim İmbat Koyu'ndayız. Burayı size tanıtacağım.
Bugün günlerden neydi Ferhan?
Pazar.
10 Kasım.
10 Kasım Atatürk'ün ölüm yıl dönümü.
Sevgi ve minnetle anıyoruz. Değil mi?
Evet.
Şimdi ne anlatacağım bize?
Buraları anlatacağım, denizi anlatacağım.
Mesela
Şuralar otluk mesela, küçük ağaçlar var.
Maki. Maki değil mi?
Evet.
Şöyle bir görelim oraları.
Biz de burada kayalıkta duruyoruz. Buradan buraya kadar kayalık var.
Şöyle bayağı bir makilik var değil mi oğlum? Buralarda kayalık.
Burası deniz. 40-50 metreye kadar derin olmuyor. Çocuklar yüzebilir, güvenli yani.
Yani şuradan bahsediyorsun, kıyıdan değil mi? Şöyle
Çok derin olmuyor 40-50 metreye kadar.
40-50 metre kadar gitsen de derin değil, çocuklar için ideal diyorsun değil mi?
Evet. Yazın buralar hep doluyor. Herkes yüzüyor. Bayağı kalabalık oluyor yani buralar.
Biz de nadir olsa geliyoruz değil mi yazın buraya?
Ama biz genellikle 3. koya gidiyoruz.
Evet, 3. koya.
Ben daha çok seviyorum 3. koyu.
Altınkum da güzel tabii ki. Ama Altınkum'da ne sorunu var? Araç park sorunu var biraz değil mi?
Evet. Çok az yer var.
Evet.
Araba park edecek.
Peki yazın nasıl, su sıcak oluyor mu?
Bayağı sıcak oluyor. Güneş hep yansıyor suya. Bayağı sıcak.
Hatta şu an ben bir elimi sokacağım. Öyle soğukluk yani pek de değil yani. Şu an düşün 11. ayın 10'u değil mi? Fazla soğuk değil suyumuzda.
Evet, çok soğuk değil, normal.
Evet.
Neredeyse kış geldi, hala sıcak yani, o kadar soğuk.
Evet. Ayaklarımızı soksak üşümez yani.
Normal.
Evet.
Ferahlatıcı derece.
Evet. Evet, şimdi nereye gidelim Ferhan?
Bilmem, gezelim buralarda.
Ve biz bu arada böyle bir video çekip tanıtım videoları babında internete koymayı düşündük Ferhan'la. Biraz benim fikrim, biraz Ferhan'ın fikri oldu. Değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi gezdiğimiz yerleri anlatacağız. Dikkatli olmak lazım kayalardan tabii ki. Şimdi
Şuraya şöyle ayağım takıldı.
evet, o yüzden dikkat etmek lazım. Geçmiş olsun diyoruz Ferhan'a. Oğlum sularımızı alalım mı?
Alalım.
Şimdi ilerleyeceğiz biraz.
Bu düşebilir buradan. Rüzgardan dolayı.
Evet. Ve bir de şu var. Şimdi şişelerle su içiyoruz. Suyumuz bittikten sonra kesinlikle doğaya atmıyoruz değil mi oğlum?
Evet. Bak buralara hep atmışlar bazı.
Evet. Bazı çöplerini atan insanlar var maalesef. Burası da şöyle güzel. Gayet güzel bir manzara var değil mi oğlum?
Hı.
Böyle bakınca orada otel var.
Aquapark mı orada?
Evet, otelin aqua parkı var.
Şurada gözüktüğü gibi. Şurada altta villalar var. Tabii ki bu İmbat Koyu. Şöyle de villalar var. Efeler Mahallesi'ne daha yakın. Şimdi biraz şöyle ilerleyelim mi oğlum?
Aha, ilerleyelim. Yani bizim oradan buraya kadar 10-15 dakikalık yol.
Biraz daha Yok, 10 dakikayı anca buluyor arabayla.
Hı hı. 15-10 dakika işte.
Evet. Biraz daha şöyle tanıtalım. Sonra da istiyorsan buranın tanıtımına daha sonra
Devam ederiz.
devam ederiz. Şimdilik burası makilik alan değil mi? Burası makilik alan. İnşallah.
Burada yerler çarpmış.
Tabii yağmur yağmış ve burada ne ayak izleri var?
Yağmurdan dolayı galiba.
Bunlar Burada bir kötü bir koku oluşmuş değil mi?
Köpek galiba. Hı hı, köpek değil bunlar.
Köpek de olabilir, domuz da olabilir.
Domuz olabilir.
Aynen. Buralarda.
Yılan, akrep, domuz olabilir buralarda.
Yılan olabilir. Çakal vardır zaten.
Hı hı. Ben bir ara çakal yok muydu?
Çakal vardır. Tilki de vardır. Domuz zaten var bazen. Daha bizim mahalleye kadar gelebiliyor.
Ama köpekler azalmış bayağı.
Evet. Evet arkadaşlar.
Geçen sene hep, geçen sene hep köpek şeyleri duyuyorduk, sesleri duyuyorduk.
Biz bu ilk videomuz olacak. Kanalımızın adını da ne koyalım oğlum?
Ferhan ve Fikret olabilir.
Veya Ferhan'la
Ferhan'la babasının maceraları.
gezmeler mi? O da olabilir. Ama Ferhan'la gezmeceler olabilir. Ferhan'la tanıtım olabilir.
Ferhan'la gezmeceler 33 46.
Ferhan'la geziyorum, tanıtıyorum koyalım.
Ha.
Evet, büyük bir ihtimal o olacak. Ferhan'la geziyorum, tanıtıyorum. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bizi takipte kalın.